7 yaş üzeri için uygundur. Şiddet ve olumsuz ögeler içermektedir.
Kuyruğum yok, kuyruğum yok, kuyruğumu gördünüz mü?
Pink.
Benim güzel kuyruğum yok. Ne olur bana yardım edin. Bu benim mi?
Hayır, köpeğin.
Bu benim mi?
Hayır, ineğin.
Bu benim mi?
Hayır, kedinin.
Bu benim mi?
Hayır, koyunun.
Kuyruğum yok, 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 yok. Lütfen bana yardım edin.
Kedi benim bir sene bile bile bile. Va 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 Les kölete salla. Sille şovas Tiva.
Minis çikolata dökülü. Aç ağzını, açınıza açınıza aç. Ya Allah seni belanı versin ya. Allah belanı versin. Allah cezanı versin ya.
Kuyruğum yok. Kuyruğum yok. Kuyruğumu gördünüz mü?
Pink.
Benim güzel kuyruğum yok. Ne olur bana yardım edin. Kuyruğum yok. Kuyruğum yok. Kuyruğumu gördünüz mü?
Pink.
Benim güzel kuyruğum yok. Ne olur bana yardım edin. Kuyruğum yok. Kuyruğum yok. Kuyruğumu gördünüz mü?
Pink.
Benim güzel kuyruğum yok. Ne olur bana yardım edin. Bu benim mi?
Hayır, köpeğin.
Bu benim mi?
Hayır, ineğin.
Bu benim mi?
Hayır, kedinin.
Bu benim mi?
Hayır, koyunun.
Kuyruğum yok, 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 yok. Lütfen bana yardım edin.